Bugün bakın gerçek lüks ne? Şöyle yolda yürüyorsunuz, yanınızda bir dostunuz var, ona böyle hararetle derdinizi anlatıyorsunuz. O da gözünün içiyle, kalbiyle sizi dinliyor ve o yolu yürüyorsunuz. Alın size gerçek lüks. Gününüzü, saatlerinizi o trafiğin korkunç deptebesinin içinde geçirmek yerine doğada sakin yürüyüşler yapabilecek zaman size kalıyor. Alın size lüks. Son model arabanız olsun. O hayatın içinde mutsuz bir şekilde yatağınıza yatmaktansa koştura koştura bir yerlere yetişme şeyiyle, çabasıyla günlerinizi çöpe atmaktansa böyle yavaş yavaş yürümek, yürürken düşünmek, kendi hayat planlarını yapmak, işte alın size en değerli, en güzel lüks. Gürültüsüz bir gününüz var mı? İster dışarıda olsun, ister beyninizin içinde olsun. Gürültüsüz bir gününüz varsa siz en lüks gününüzü yaşıyorsunuz. Eski lüks deyince aklıma aslında ilk gelen buydu.